Merhaba arkadaşlar, e, testimizin çözümüne devam ediyoruz. Hangi test? Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan üç adım deneme sınavları A Y T sayısal. Birinci adım, ikinci deneme sınavını arkadaşlar. yirmi birinci sorusunda kalmıştık. İlk kez bu videoyu açanlar için ne oluyor demesin. Şuraya o açıklamayı da yapayım. Oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Oynatma listesinin linkine tıkladığınızda birinci adım, ikinci denemenin tüm testlerini sırasıyla bulabilirsiniz. Birinci deneme de yine aynı oynatma listesindedir arkadaşlar. Fırsat bulursam tüm adımların tüm denemelerini çözeceğim. Hepsi de sırayla oynatma listesinde yer alacak sevgili arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine tekrar teşekkür ediyoruz. Tabii üç adım T Y T şey T Y T'lerin de olduğunu unutmayın. Hem üç adım T Y T e, e, test soruları hem de denemeler arkadaşlar. Onları da koyacağım. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soru diyor ki arkadaşlar, şey, yirmi birinci soru diyor ki şekildeki dik koordinat düzleminde verilen O A B C karesinin kareymiş. O köşesinin orijinde ve B köşesi fx eşittir altı eksi x kare parabolü üzerindedir. Buna göre alan O A B C, yani bu arkadaşın alanı ne kadardır? Sevgili arkadaşlar çok klasik. Bunu görmek için şöyle yapalım. Şu arkadaşın apsisine x diyelim. Bu durumda sevgili arkadaşlar bakın bu bir kare olduğu için burası x kadar, burası da x kadar olunca x mi dedim ya, keşke a deseydim. X'ler karışır. A diyelim arkadaşlar, küçük a. O zaman burası da a olur değil mi? Evet. O zaman B'nin koordinatları ne olur? A'ya A. Sevgili arkadaşlar bakın buradaki trik şu zaten. Şimdi bu kareye baktığında bak iki kere düşecek. Kareye baktığında A A dersin. Parabole baktığında da A girdiğinde bak fx eşittir altı eksi x kare değil mi? F A nedir? altı eksi a karedir. Yani bu arkadaşın koordinatları apsisi a, ordinatı da altı eksi a karedir. Yani uzun lafın kısası şu arkadaş şu arkadaşa eşittir. Bunu fark etmeni istiyor. Bu soruların triği budur. altı eksi a kare eşit olmalı a. Gördüğünüz üzere ikinci dereceden bir denklem. Herkesi sağ tarafta biriktirdim. Eksi altı eşittir sıfır. Hem fikir misiniz? Tabii ki. üç, iki diye ayırıyorum. A eksi üç, A artı iki mi? Hayır. A artı üç, A eksi iki eşittir sıfır. Neden? Çarpımları eksi altı, toplamları bunu verecek. A'yı eksi üç bulurum. A'yı iki bulurum. Arkadaşlar ben bu tarafta kabul etmiştim. Eksi üç ile benim işim yok. Ki zaten uzunluk eksi üç ile olamayacağı için A iki. Arkadaşlar burası iki birimmiş. Soru da bitermiş. Çünkü burası iki, burası iki ise arkadaşın alanı ne olur? iki çarpı ikiden tabii ikisine dört olur. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Harika. yirmi bire B'yi yapıştırdım. Öbür sayfayı ara alırken cevap anahtarına da göz ucuyla baktım. Evet, aynı fikirde bizimle. Devam edelim. yirmi iki geldi uçarak sahnedeki yerini aldı. Diyor ki Ben sana tanjant otuz beşi verdim K olarak. Buna göre iki eksi kotanjant elli beş bölü iki artı tanjant yüz kırk beş ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, diğer testlerde de çözdük. Sana böyle bir ifade veriliyor ise ne yapacağız? Diğer burada gördüklerimizi de bu cinsten görmeye çalışacağız. Yani hep otuz beş cinsinden yazacağız. iki eksi kotanjant nedir arkadaşlar? doksan eksi otuz beştir değil mi bu arkadaş? elli beş dediğin o. Bölü iki artı tanjant yüz kırk beş nedir arkadaşlar? Tanjant yüz seksen eksi otuz beştir değil mi? E bitti bak, herkes otuz beş cinsinden yazdım. Şimdi gerekli dönüşümleri yapacağız. iki eksiyi de yazalım. Eksiyi e, ön yargılı yazmakta fayda, şey yok. Mahsuru yok. Çünkü eksi artıya dönüşebilir. Arkadaşlar kotanjantı e, doksanla kıyasladığım için isim değiştirecek. Tanjant olacak. Bu arkadaş birinci bölgede, tamam, birinci bölgede pozitif. Eksi tanjant otuz beş. Bölü. Bu arkadaşımız da sevgili arkadaşlar iki, henüz artıyı yazmıyorum. Tanjant yüz seksen ile kıyasladığımızda isim değiştirmiyordu. Tanjant oluyor. Ancak tanjant eksi yüz otuz beş kaçıncı bölge sevgili arkadaşlar? İkinci bölge. Değil mi? Şöyle bakarsam. İkinci bölgede bu arkadaş eksi, hop eksi otuz beş oldu. Ne gördün? Hiç artık hesap kitap yapmana gerek kalmadı. Pay da aynı, payda da aynı. Burası yedi yüz kırk iki ise burası da yedi yüz kırk ikidir. Sonuç bir olur. Tabii şaka yapıyorum. Bu olabilir mi? O olamaz. Yani otuz beş ya. Neyse, esprileri kaçırmanın anlamı yok. Aynı ifadeler değil mi? A bölü A bir. biri işaretledik arkadaşlar yirmi ikide. yirmi üçte devam edelim. Şekilde A B C D karesi veriliyor. Burası x açısıymış arkadaşlar. K C iki tane A K'ymış. Arkadaşlar buna A dersem burası da iki A olur değil mi? Doğru. Olduğuna göre tanjant x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar şimdi buna başlamadan önce şöyle demek istiyorum. Buna A iki A dedim ya. Bak buraya A dedikten sonra birazdan karşıma rasyonel sayılar çıkacak. Kesirli falan. Bunu engellemek üzere şuna iki K, buna da dört K diyeyim. Tamam mı? Böyle çok daha kolay çözeceğiz. Şimdi K şurası K C dört K kadar arkadaşlar. Şu arkadaş da iki K kadar. Kabul mü? Tamam. Böyle çözeceğim çünkü birazdan eğer A'ya iki A ya da K'ya iki K deseydim bölmek zorunda kalacaktım. Şimdi çok daha güzel olacak. Sebebi de şu sevgili arkadaşlar. Bak köşegeni çektiğimde köşegenlerim benim dik kesişiyor ya. Evet. Buradan yürüyeceğim. Çünkü sevgili arkadaşlar benim bu x değerim, tanjant x değerim çok sevimsiz. Dik üçgen içerisinde değil. Benim hayalim bu arkadaşı dik üçgen içerisinde görmekti. E, göremiyor muyum? O zaman başka şekillere giderdim. Bak şimdi şu arkadaşın komşusu, buna alfa diyelim. Alfa artı x kırk beş derece değil mi arkadaşlar? Hocam nereden bildin? E, sevgili arkadaşlar bunlar köşegen kare çünkü değil mi? kırk beş kırk beş.
Ben bir arkadaşı dik üçgen içerisinde göremiyorsam ya da direkt şeyi de söyleyemiyorsam arkadaşlar değerini, o zaman tanjantların toplamları çıkarımları şeklinde söyleyebilirim. Şöyle diyebilir miyim? Aa, tanjant alfa artı x tanjant kırk beş değil mi? Çünkü alfa artı kırk beş. E, tanjant kırk beşin bir olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Arkadaşlar şunun açılımını yazalım. Tanjant alfa artı tanjant x bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant x değil mi? Açılımım buydu benim, tanjant alfa artı beta. Bu da bir olacak mı? Doğru. Arkadaşlar tanjant alfa gayet kolay. Nasıl kolay onu da görelim. Bak bu arkadaşın tamamı dört K idi. Değil mi? Bak burası dört K idi. Burası da iki K idi. O zaman A C uzunluğu altı K olmaz mı? Vallahi olur hocam. E burası da tam orta nokta değil mi? Evet. O zaman bak burası K kadar olur. Burası da üç K kadar olur. Nefis. Hatta ve hatta sevgili arkadaşım bak burada ne görüyorsun? üç K. Bu da üç K kadardır. Bak ben alfadan yürümemin sebebi ben tanjant alfa değerlerini de okuyabiliyorum. Tanjant alfayı oku bana. K bölü üç K. bir bölü üç. Bak değil mi? bir bölü üç artı bunun peşindeyim arkadaşlar. Hani hatta buna da ne diyelim? Büyük A diyelim mi? Ya da M diyorum ya. Buna da M dedim. Artı M bölü bir eksi tanjant alfaya ne dedik sevgili arkadaşlar? bir bölü üç çarpı M eşittir bir. Harika. İçler dışlar çarptım. bir bölü üç artı M eşittir. Bununla çarptığımda bir eksi bir bölü üç M. M'yi buraya attım. M artı bir bölü üç M eşittir bir eksi bir bölü üç. Şunu topladığımda dört bölü üç tane M. Kalemden tasarruf. Hep tanjant x aslında. Bu M de kalemden tasarruf böyle yazıyorum. Bu arkadaş nedir arkadaşlar? iki bölü üç. Sadeleş, sadeleş. dördü buraya bölme olarak gönder. M tek başına kalsın. iki bölü dört nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. Hayırlı uğurlu olsun. Anlaştık mı? Harika ya. Çok da güzel bir sonuç çıktı. Geldim yirmi dörde. yirmi dörtte diyor ki arkadaşlar alfa artı şey A <laughs> alfa değil. A artı B pi bölü iki. Şimdi pi'lerle çalışmayı sevmeyen arkadaşlarım böyle durumlarda hemen doksan derece yazsın. Ben seviyorum aslında. Pi yüz seksen, pi bölü iki doksan. Böyle görmeyi seviyorsan hemen doksan işaretle. Buna göre sin B eksi sin A bölü cos B eksi cos A ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Vallahi sevgili arkadaşlar dadından yenmez. Neden? Toplamları doksan derece verince bu arkadaşların neydi? Sin A eşittir cos B'ydi değil mi? Sinleri cosları birbirine eşit oluyordu. O zaman bak gel bu sin B'ye cos A diyelim. Diyelim mi? Diyelim. Sin A'ya da sevgili arkadaşlar bak cos B dedik. Eksi değil mi? Cos B dedim. Bölü bak aşağısını hiçbir şey değiştirme. Cos B cos A Ne görüyorsun? Bunun artılısı eksisi. Yukarıya eksi parantezini al. Cos B eksi cos A değil mi? Bölü aşağıda ne var? Cos B eksi cos A. Sadeleş sadeleş. Eksi bir kaldı. Hayırlı uğurlu olsun. Çok kolay çıktı değil mi? Yani ama şey, şimdi hem bunu değiştir hem bunu değiştir. Kısır bir döngüye girersin. Duracaksın. Ya bunu değiştireceksin pay kısmını ya da bunu sabit tutup burayı değiştireceksin. Eksi biri kolaylıkla bulursun. Buradaki trik de arkadaşlar. Sebebi ne? Şöyleymiş bak. Burası A, burası B'ymiş. Bunun kosinüsünü oku bakayım. Mesela e, X, Y, Z olsun. Kosinüsünü oku X bölü Z. Bunun sinüsünü oku X bölü Z. Okey to. Tamam. yirmi beş numero. Kosinüs yedi pi bölü iki eksi x çarpı sinüs x eksi dokuz pi bölü iki bölü tanjant on bir pi bölü iki artı x çarpı kotanjant x eksi on üç pi bölü iki ifadesini alabileceği en büyük değer. Allah'ım Allah Allah, nasıl oluyor acaba? Nasıl yapacağız? Arkadaşlar bismillah kolları sıvayalım. Öncelikle şu kocaman kocaman arkadaşların esas ölçülerini bir yazalım. Bak yedi pi bölü iki dediğin arkadaşım şu değil mi? dört pi bölü iki iki pi'dir değil mi? Her iki pi'yi yani üç yüz altmıştır. Sen her üç yüz altmışı dolaştıktan sonra esas ölçüsüne gidersin. Bu arkadaş bundan ne kadar fazladır arkadaşlar? üç pi bölü iki kadar fazladır değil mi? üç pi bölü iki. Bunun esas ölçüsü budur. yedi pi bölü ikiden dört pi bölü ikiyi çıkartıyorum. E bu arkadaş da iki yüz yetmiş derece değil mi? Dereceyle çalışmak isteyen arkadaşlar için böyle. Şimdi bak bu arkadaştan da yine dört pi bölü iki neyi çıkartacağım arkadaşlar? iki tane çıkartalım. iki tanesi ne yapar? sekiz pi bölü iki. dokuz pi bölü ikiden sekiz pi bölü ikiyi çıkartırsam bu arkadaş da pi bölü iki yapar. Ki kendileri de doksan derecedir. Anlaştık mı? Okey, tomento. Bak yine hep on bir bölü iki. Bu arkadaştan da sevgili arkadaşlar yine sekiz pi bölü ikiyi çıkarttım. Bu arkadaş da şu arkadaş da aynı kaderi paylaştı. iki yüz yetmiş derece. Şu arkadaştan da arkadaşlar çok açık ve seçik on iki pi bölü ikiyi çıkar diyor benden. Değil mi? dört daha ekledi. Bu da pi bölü iki oldu. Bu da pi bölü iki yani doksan derece. Aynıymış zaten bunlar. O zaman düzenleyerek yazalım. Kosinüs iki yüz yetmiş eksi x çarpı sinüs, sevgili arkadaşlar bunu da şöyle yapacağım. Bak eksi parantezine alıp doksan eksi x yazacağım. Çünkü senin öyle biraz canını sıkıyor değil mi? E, doksandan çıktı falan. Bu şey yapacağım. Ha, sinüsün içinde eksi olunca arkadaşlar dışarıya çıkıyordu değil mi? O da şundan hop pozitif negatif şurası. Şimdi ben o lafları sevmiyorum ama hani telaffuz edeyim. Hani sinüs, kos, kotanjant, tanjant kusuyor, kosinüs yutuyordu ya.
Bu eksiği dışarıya alıyorum arkadaşlar. Hop. Eksi olarak dışarı aldım. Sinüs, buna bakacağım. Bunu değerlendirmem daha kolay olacak. Bu arkadaş tanjant iki yüz yetmiş artı x oldu. Çarpı, bak kotanjantta da aynı şeyi yapmak istiyorum. Kotanjant eksi doksan eksi x yazmak istiyorum. Evet. Yine kotanjant tanjant dışarıya alıyorum bu eksiği sevgili arkadaşım. Hop gitti. E niye? Artı yapıvereyim hemen ya. Dışarıya aldım ya. Tamam, silmekten daha kolay. Şimdi geldik bu dönüşümleri yapmaya arkadaşlar. Kosinüs dar açılar şeklinde yazacağım. iki yüz yetmiş ile kıyasladığım için fonksiyon isim değiştiriyor. Sinüs. iki yüz yetmiş eksi x nerede sevgili arkadaşlar? Hop. Üçüncü bölge. Burada benim kosinüsüm ne? Negatif. Eksi. Güzel. Eksi sinüs x. Güzel. Çarpı. Sinüs doksan eksi x. doksan ile kıyasladığım için bu arkadaş kosinüs oldu. Başında eksiyi de unutmayalım. Kosinüs oldu. Ee, birinci bölgede olduğu için kosinüs x. Kabul mü? Kabul. Bölü. Tanjantla kıya-, e, tanjantı iki yüz yetmiş ile kıyaslıyorum arkadaşlar. iki yüz yetmiş ile kıyasladığım için isim değiştirecek. Kotanjant olacak. iki yüz yetmiş artı x burası. Burada negatif arkadaş. Eksi kotanjant x oldu. Çarpı eksisini de yazalım. Kotanjant doksan ile kıyaslanıyor. Tanjant oldu. Ee, birinci bölgede olduğu için pozitif, eksi değişmedi. Hop x dedim. Doğru mu? Doğru. Sevgili arkadaşlar, şu öncelikle şunların hepsi artı artı oldu çarpımlardan dolayı. Kotanjant x çarpı tanjant x nedir? birdir. Yukarıda ne görüyorsun? Sinüs x çarpı kosinüs x görüyorsun. Sevgili arkadaşlar, sinüs x çarpı kosinüs x değeri en büyük kaç olabilir diyor sana. Şimdi ben bunu nasıl değerlendireceğim? En güzel şöyle yaparsın. Arkadaşlar iki ile çarp, ikiye böl. Bir şey değişti mi? Değil mi? Bak ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Matematiğe aykırı bir şey yapmadım ki. İstiyorsam yetmiş sekiz buçukla çarpar, yetmiş sekiz buçuğa da bölerim değil mi? Ha, işime yarıyorsa. Niye iki ile çarptım? Çünkü şu arkadaş sinüs iki x. Değil mi? Harika. Bölü iki. Arkadaşlar aklına bir şey geliyor mu? Geliyor. Çünkü şu. <coughs> Pardon. Sinüs ve kosinüs değerleri arkadaşlar bir ile eksi bir aralığında değil mi? bir ile eksi bir aralığında olur. Bana en büyük değerini sormuştu. Bu arkadaş sekiz yüz yetmiş beş milyon fırın ekmek yese bir olabilir en fazla. bir bölü iki olur bu arkadaş en büyük. Tutup da burada eşitsizlikler falan yazdırmayın bana değil mi? Sinüs iki x olsa olsa bir olur. En büyük aradığım için. En küçük deseydi eksi bir bölü iki derdim. Ceyhan'ı işaretler. Cevap anahtarına da bir bakarım. O da C diyor bana. Güzel. En sevdiğim yirmi altı. Ln Bak ln x üzeri on üçüncü dereceden küp. X üzeri bir bölü on üç. Hiç affetmem. ikiymiş. Buna göre arkadaşlar ln x üzeri bir bölü iki kaçtır diyor. Vallahi bak peşinde koşacağım şey ln x arkadaşlar. Burada da var, burada da var. Burada elde ettiğimi buraya yazacağım. Bak bu arkadaş çarpım olarak başa geliyordu. bir bölü on üç ln x eşittir iki. İçler dışlar çarptığımda ln x eşittir yirmi altı. Hayırlı uğurlu olsun. Ln x elde edildi. Şimdi benim aradığım şey de buydu. bir bölü ikiyi başa al çarpı ln x. E, ln x'i yirmi altı bulmadık mı? Evet. bir bölü iki çarpı yirmi altı on üç. Çok mu kolay oldu ya? Edirne yirmi altıya da Edirne dedik. Değil mi sevgili arkadaşlar? Hepsi bu. Logaritmada özellikle bu işler böyle yürüyor. Şeyde de öyle yapıyoruz. Sen tanjant, kotanjant yerine yazarken şunlarda falan da. Geldim yirmi yedi. Ha bu biraz hmm, yapabilir seni. Ha burada bir tane bir tık bir şey daha bilmen gerekiyor. Biraz bilgi kokuyor. Şöyle ki aşağıda fx logaritma c tabanında ax artı b fonksiyon grafiği dik koordinat düzleminde verilmiştir. Buna göre c üzeri a eksi c üzeri b ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir? Yani a'yı, b'yi, c'yi teker teker bana bul. Sonra şu verdiğim basit işlemi de yap diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar tamam buluruz. Ne var ki bunda? Bak bu arkadaşın geçtiği noktalarda şuraya baktığımda şu nokta ne? ikiye sıfır noktası. Bu arkadaş da beşe iki. Yani x iki iken e, y sıfır oluyor. Değil mi sevgili arkadaşlar? Hemen bunu yapalım. E, f iki eşittir sıfır yani değil mi? F iki eşittir sıfır. Logaritma c tabanında x yerine iki yazıyorum. iki a artı b eşittir ne oluyormuş? sıfır oluyormuş. Değil mi arkadaşlar? ikiye sıfır verdik. Burada bir şey yanlışlık yapmıyorum değil mi ya? iki verince sıfır olacak. iki a artı b tamam. Kabul mü? Kabul. Arkadaşlar hop. Sen bunu biliyorsun zaten. Logaritma kaçın sonucu sıfır olur? bir olduğunda. Ya da dersin ki bak c üzeri sıfır c üzeri sıfır eşittir iki a artı b. Yani iki a artı b eşittir birmiş. Kabul mü? Kabul. Bunu bir şeye aldık. Güzel. Hatta şuraya yazalım. iki a artı b eşittir bir. Sevgili arkadaşlar bir de şunu biliyorum ben. X beş olduğunda y eşittir iki oluyormuş. Çünkü bu noktadan geçiyor. Verelim x yerine beş. Logaritma yine c tabanında beş yazdım. beş a artı b eşitmiş iki. Güzel. Yine aynı şekilde arkadaşlar beş a artı b eşittir c kare.
Eyvah eyvah. Arkadaşlar C'den bu sefer kurtulamadık. Şimdi bak benim bir şey daha yazmam lazım. Çünkü bak ortada bilinmeyen A var, B var, C var. Arkadaşlar şunu unutma. Bir bilinmeyen için bir denklem, iki bilinmeyen için iki denklem, üç bilinmeyen için üç denkleme ihtiyaç duyarsın. Şimdi burada üç bilinmeyen olduğu için bir üçüncü denkleme ihtiyaç duyuyorsun. Onu nereden bulacağız? İşte şuradan arkadaşlar. Bu arkadaşın dikey asimptotundan. Asimptot lafını henüz öğrenmemiş olabilirsin. Gerçi öğrendin, duydun da. Yani ikinci dönem konuları yok ya. Limit türev integralde çıkıyor. Ama şöyle de diyebilirsin. Bak bu arkadaş arkadaşlar hayatı boyunca x bir için değer alamıyor. Bu da ne zaman olur? Logaritmanın içi arkadaşlar yani ax artı b x eşittir bir için arkadaşlar sıfır oluyormuş. sıfır yapan değeri almaz bu arkadaş. Yani x eşittir bir için ne olur? A artı b sıfırmış arkadaşlar. Bu da senin üçüncü denklemin. Anlaştık mı? Ama hocam asimptot bilmiyorum. Asimptot bilmene gerek yok sevgili arkadaşım. Bak bu arkadaş bundan küçük değerler alamıyor. Ne zaman olmuyordu zaten? Bak x yerine bir yazınca bu arkadaş burası negatifleşiyor. Sıfır oluyor. Yaklaşıyor yani değil mi? Burası hep pozitif olacaktı ya. Heh, ondan dolayı. O zaman şu iki arkadaşı alt alta çözelim. Ha, buraya da yazmışım zaten. A artı B eşittir sıfır. Hemen şurayı eksi eksi yapıyorum. Yapmak istiyorum. Topladım taraf tarafa. B'lerle vedalaştım. A eşittir bir. Güzel. Şimdi çorap söküğü gibi gelir. A bir mi? Güzel. O zaman buradan sıfır olması için B'de eksi bir mi? O da tamam. Şimdi C'yi bulalım. Şimdi şurada yerine yazalım. A'ya bir dedim beş. B'ye eksi bir dedim eşittir C kare. dört eşittir C kare. A kimin karesi dört? C eşittir iki. C eşittir eksi iki. Hangisini alacağım? Sevgili arkadaşlar hiç logaritmanın tabanı negatif olur mu? Hayatta olmaz. Pozitifti değil mi? Hem tabanım hem de içerisi pozitif olacak arkadaşlar. Aynı zamanda benim tabanım bir de olmayacak. Tanım geri. Evet C de ikiymiş. Şimdi gel hesaplayalım. iki üzeri bir eksi iki üzeri eksi bir. iki üzeri bir ikidir. Bu arkadaş bir bölü ikidir. Bu arkadaş dört bölü ikidir. Bu da bir bölü ikidir. Ya da ikiden yarım çıkarsa bir buçuk kalır değil mi? Hop Adana. Okey tomento. yirmi sekiz gelsinler. Hop arka sayfadaymış. yirmi sekiz geldi. Sahnedeki yerini aldı ve diyor ki logaritma x kare artı x küçüktür bir artı logaritma iki eşitsizliğin çözüm kümesi tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar bu bir eşitsizlik. Güzel.
Önce onu mu yapayım ya? Bak önce bismillah benim yapacağım şey şu. Şimdi çözüm kümesi dedi ya arkadaşlar. Az önce taze konuştuk. Şu logaritmanın içi x kare artı x'in ne olması lazım? Pozitif sayı olması lazım değil mi arkadaşlar? Sıfır da olamaz, pozitif sayı olması lazım. Yani x kare artı x'in sıfırdan büyük olması lazım. Önce bunu bir inceleyelim. X parantezini aldım, sıfır dedim. Hemen işaret inceleyelim. Bir sıfır köküm var, bir de eksi bir. Eksi biri yazdım, sıfırı yazdım arkadaşlar. Büyük istiyorum değil mi? Şöyle büyük istiyorum. Ee, pozitif başladım. Artı, eksi, artı. Ne diyor bu arkadaş bana? Pozitif istediği için şurayı diyor. Yani diyor Şimşek diyor bak daha baştan diyor şu arkadaşın içeriğinin pozitif olması için senin x değerinin eksi birden küçük ve sıfırdan da büyük olması gerekiyor. Anlaştık mı? Eksi birden büyük olunca nasıl oluyor arkadaş küçük olunca? Bak negatif sayı versem burası daha kocaman oluyor ya. Bu bu. Şimdi birinci şartım benim bu. İkinci şartım da şu eşitsizliği sağlamam lazım. Bunu çözebilmek için de arkadaşlar bu sayıyı, bu sayıyı bak logaritma on tabanında, logaritma on tabanında, bunu da logaritma on tabanında yazacağız. Logaritma x kare artı x küçüktür logaritma on tabanında on. Değil mi? Bak bir bu. Artı logaritma on tabanında iki. Görelim. Ha bak burada böyle olunca ne nasıl yazıyorduk? Logaritma x kare artı x küçüktür logaritma on çarpı iki değil mi? yirmi. Toplam halinde geri çevirdiğimde değil mi? Logaritma a artı logaritma b arkadaşlar nasıl yazıyor? Logaritma a çarpı b değil mi? Bu dönüşümü yaptım. E bu durumda zaten içerilerin şunlar büyük olacak. Demek ki x kare artı x küçük olmalı. yirmi. X kare artı x eksi yirmi küçük olmalı. sıfır. Hemen çarpanlarını ayırdık. dört, beş gözüküyor zaten. Artı beş x eksi dört. Köklerimiz kaç arkadaşlar? beş, eksi beş ve dört. Hemen işaret incelemeye geçtim. Eksi beş ve dört. Ee, pozitif artı, eksi, artı. Nereyi arıyorum? Küçük olan yerleri. Aha da burayı arıyorum arkadaşlar. Eksi beş ile dört aralığı değil mi? Şimdi bak normal şartlarda bu ikisini arkadaşlar ortak da çözebilirsin. Ya da buradan uzak mesafeden bakıp bunu da görebilirsin. Bak bu arkadaş eksi birden bütün küçükleri istiyor. Bu da diyor ki hayır diyor, eksi beşe kadar izin veririm ben sana. Hem bunu hem bunu hem bu kırmızıyı hem bu kırmızıyı memnun eden değerler kaç? Eksi dört. Aa, şunlar karışmasın ya.
Şuraya yazayım ya. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir var mı? Yok. Daha sonra dörde kadar gitmiş. Bak bu diyor ki sıfırdan büyük olsun C yirmiye. Bu da diyor ki aa olmaz diyor. Tamam sıfırdan büyük ol ama diyor dörde kadar izin veririm. dörtte kabul etmiyorum sana diyor. O zaman sıfır yok. Tamam. Zaten toplamada bir anlamı yok. bir, iki, üç. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Tam sayıların değeri dedi. Hop bak şunlar eksi iki artı iki. Bu eksi üç artı üç. Eksi dört artı bir. Eksi üç yapar arkadaşlar. yirmi sekize de A'yı yapıştırdık mı? Yapıştırdık. Harika. Geldim yirmi dokuza. Bir A N dizisinde genel terimi A N beş üzeri n çarpı n faktöriyel olduğuna göre A N bölü A N eksi bir değeri kaçtır? E sevgili arkadaşlar ne yapacağım? A N bölü A N n yerine gördüğümü yazacağım. Zaten A N buydu ama biz gene de yazalım. Yazdım. beş üzeri n çarpı n faktöriyel. Şimdi n eksi bir yazıyorum. beş üzeri n eksi bir. Bak n eksi bir yazıyorum. Ben burada ne görüyordum? N görüyordum. Şimdi ne görüyorum? N eksi bir. Um, çarpı n eksi bir faktöriyel. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar, arkadaşları mümkün olduğunca ayırıyorum. Yukarısı beş üzeri n çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel değil mi? Niye böyle yazdım? Çünkü sadeleştireceğim. Bu arkadaş beş n çarpı beş üzeri eksi bir ayırdım. Çarpı n eksi bir faktöriyel. Al eline kalemi. Sadeleş, sadeleş, yolcu, yolcu. N bölü beş eksi bir. Bu nasıl çıktı? beş olarak çıktı. beş n oldu arkadaşlar. Harika oldu hem de. A dedik mi yirmi dokuza da? Vallahi dedik. otuz gelsin o zaman. A beş B bir aritmetik dizisinin ardışık üç terimidir. A dört B bir geometrik dizinin ardışık üç terimidir. Buna göre A kare artı B kare ifadesinin değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar aritmetik dizileri nedir? Ardışık. Hatta şöyle olsa bu bundan eşit mesafede uzaklıklarda da olsa arkadaşlar A artı B bölü iki beştir. Aritmetik ortalama tam ortasıdır. Buradan ne anlarsın? A artı B'nin on olduğunu anlarsın. İçler dışlar. Kabul. Diğer yandan arkadaşlar e, geometrik dizide nasıldı? Şu iki arkadaşın çarpımlarının karekökü A çarpı B'nin karekökü sana şu ortancayı verir dördü. Buradan da ne anlarsın? A çarpı B'nin on altı olduğunu anlarsın. Anlaştık mı? Harika. Peki ben buradan buraya nasıl gideceğim? Arkadaşlar artık bu eski bir Kızılderili numarası değil mi? E, ikinci dereceden denklemlerde gördün. Gel bunun karesini al. Bunun da karesini al. Bak bunun karesini alınca ne çıkıyor karşına? A kare artı B kare artı iki tane A B eşittir yüz.
E sen zaten bak hali hazırda şunu da buldun. on altı. Burası kaç yapar? otuz iki yapar. Karşıya geçince burayı ne yapar? altmış sekiz yapar. E bu da senin zaten sana sorulan aradığın şey. altmış sekizmiş arkadaşlar. Bakayım cevap anahtarına. Evet, C, işlem hatası yok. Anlaştık mı arkadaşlar? Harika. Şimdi arkadaşlar bu kısmı da burada bırakıyorum. Ee, otuz bir için hem şuraya resim koyacağım. Buradan e, tıklayarak devam edebilirsiniz sonraki videoya. Ya da arkadaşlar zaten oynatma listesi, bak en pratiği o. Oynatma listesini şuraya linkini koydum ben zaten. Buna tıkladığınızda hem bu testin bütün te- sorularının sırasıyla hem de birinci denemenin hem de T Y T'leri de koyacağım arkadaşlar. Onlara da ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.